Merhaba arkadaşlar, Nurcanın Organik Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere dışı çıtır, içi yumuşacık şerbetli şambaba tatlısı tarifi paylaşacağım. Karıştırma kabımızın içerisine unumuzu koyup unumuzun ortasına bir çukur açıp yarım çay bardağı süt veyahut ılık suyla mayamızı koyup mayamızın kabarmasını bekliyoruz. Mayamız kabardıktan sonra hamurumuzun içerisine yüz elli gram tereyağımızı koyup elimizle güzelce karıştırıyoruz. Hamurumuzun içerisine üç tane yumurtamızı kırıyoruz. Bu tarifimizi arkadaşlar azaltıp çoğaltabilirsiniz. Yumurtamızı kırdıktan sonra arkadaşlar bir tane limonumuzun kabuğunu rendeliyoruz. Bir çay kaşığı tuz ilave ediyoruz. Bir pakette vanilya koyup ele yapışan yumuşak bir hamur yoğuruyoruz. Daha sonra hamurumuzun üzerini kapatıp mayalanmaya bırakıyoruz. Tartolet kalıbımızı bir fırça yardımı ile sıvı yağ ile yağlıyoruz. Kabaran hamurumuzu krema torbamızın içerisine dolduruyoruz. Daha rahat doldurabilmek için arkadaşlar kavanozumuzun içerisine krema torbamızı koyup içerisine hazırladığımız hamurumuzu torbamızın içerisine yerleştiriyoruz. Daha sonra torbamızın uç kısmını kesip hamurumuzu kalıbımızın içerisine sıkıyoruz. Tatlılarımızı hazırladıktan sonra önceden ısıtılmış fırınımızda altı üstü kızarana kadar pişiriyoruz. Tatlımızın şerbeti için tenceremizi ocağa alıyoruz. İçerisine üç su bardağı su, üç su bardağı şeker, yarım limonumuzun suyunu sıkıp şekerimiz kaynayana kadar pişiriyoruz.
Şerbetimiz kaynadıktan sonra hazırladığımız tatlılarımızı azar azar şerbetimizin içerisine bırakıyoruz. Tatlımızın içine şerbeti çekene kadar, yani şişene kadar şerbetimizin içerisinde bekletiyoruz. Daha sonra servis tabağımızın içerisine alıyoruz. Bütün tatlılarımızı bu şekilde hazırlıyoruz. Yumuşacık şambaba tatlımız gerçekten çok güzel oldu arkadaşlar. Mutlaka deneyin derim. Tarifin açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan bakıp yapabilirsiniz. Tatlınızı hazırladıktan sonra ister kaymakla ister dondurmayla servis yapabilirsiniz. Beni desteklemek için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.